Elazığlı on dokuz yaşındaki Selim Ucun mikro denetleyicilerle kayısı piyanosu yaptı. Her derde deva olmasıyla bilinen kayısıyı piyanoda kullanan genç girişimcinin amacı ise Baskil kayısısını yazılım alanında kullanmak.
Daha önce kayısıdan kolonya, çikolata, krem, çay, şampuan ve birçok kozmetik ürünle yiyecek içecek yapılan Türkiye'de ilk defa kayısıdan müzik aleti yapıldı.
Baskilli on dokuz yaşındaki Selim Ucu'nun tasarladığı cihazı görenler ne gözlerine inanıyor ne de kulaklarına. O tasarladığı kayısı piyanosuyla sahnelerin tozunu attırmayı bekliyor.
Yapılan mini piyano, içine konulan mikro denetleyiciler aracılığıyla bağlanan kuru kayısıya basıldığında ses çıkarıyor.
Sağlık lisesini bitirdim ee, ama farklı olarak hobilerimiz de var. Ee, yazılım hele ki e, bu hobiler e, gündelik yaşamda boş zamanlarımız olduğunda bu hobilerle uğraşıyorum. Ee, yazılım da e, farklı bir branş. Yani ben böyle e, bir şeyler tasarlamak istiyor insan, daha da çok ilerlemek istiyor. E, böyle bir e, icat yapmayı düşündüm. Yani bu kayısıdan yapmak zaten e, hem Elazığ e, o halk olarak hem de Malatya halkı olarak can damarımız. E, kayısıdan böyle bir şey yapmayı düşündüm. Bunu ilk başta zaten Arduino az çok temelimiz var. Arduino dediğimiz bir yazılım programı var. O programdan programlamalarını yaptım. Sonra da işte elektronik taslağını kurup elektronik taslağıyla beraber hep tüm aşamaları birleştirdikten sonra böyle bir şey ortaya çıktı.
Sağlık Lisesi'nden mezun olan Selim Ucun, projesini sosyal medyada paylaştıktan sonra büyük beğeni toplayarak izlenme rekorları kırdı.
Bunu da sosyal mecralarda, sosyal icralarda paylaşınca hem Elazığ halkı olarak hem de Malatya halkı olarak büyük bir destek aldım. İnsanların kayısıyı daha bir teknolojik alanda, teknolojik bir şekilde insanları kayısıyla buluşturdum. Yani benim de insanlar kayısı iş olarak görüyor. Ben de yazılım alanında da böyle bir iş olarak gördüğüm için kayısıyı ben de kendi işim doğrultusunda kayısıyı kullanmış oldum. Hem Elazığ halkına hem de Malatya halkına yararlarımız olacağını düşünüyorum. İnşallah daha güzel yerlere varırız.
Kayısı bahçeleri arasında büyüyen genç yazılımcının bundan sonraki hedefi ise yazılım mühendisi olarak ülkeye faydalı projelere imza atmak.
Bu verimi alınca dedim en azından tüm düzeneyi kurayım. Normal kayısıyla da deneyeyim. Belki normal kayısıyla da olur. Normal kayısıyla ilk başta olmadı. Sonra onun için de bir kablo geliştirdim. Anahtar görevi gören bir kablo. O kabloyu insan vücuduna taktığımız zaman insanın da iletkin, iletkenliğini kullanarak Devreyi tamamlıyor ve bu şekilde e, cihaz e, piyano e, görevini görüyor. Kayısıya bastığında şu frekanstaki sesi çıkarıyor. Diğer kayısıya bastığında la notasının frekans sesini çıkarıyor. Yani bu şekilde bir e, kod e, ta, e, algoritması geliştirdim.
Şimdi de biz deneyeceğiz, bakalım gerçekten de kayısılar nota sesi çıkarıyor mu bakalım.